Merhaba arkadaşlar. Bu videomda deniz kabuğu koleksiyonuma nasıl başladığımı anlatacağım. Küçük yaşlarda başladı benim deniz kabuğu sevgim. Altınoluk'ta yazlığımız vardı ve her yaz oraya gidiyorduk. Tabii orada denize girip çıkarken deniz kabuklarıyla çok karşılaşmıyorduk ama arkadaşlarımızla birlikte deniz kabuğu topluyorduk. Gözlükle, dalış gözlükleriyle, paletlerle bayağı açılıyorduk küçük yaşlarda. Yüzmeyi çok iyi <laughs> biliyorduk hepimiz. Ama yine de tehlikeli tabii. Küçük bir çocuğun açılması o kadar. Küçük bir çocuk dediğimde 12 yaşındayken denizden dalış yapıp çıkartmaya başlamıştık. Çıkarttığımız kabuklar şunlar, hemen göstereyim. Bu arada Latinceleri kimse öğretmediği için kendim okunuşlarıyla öğrendim. O yüzden okunuşlarda yanlış telaffuzlarım olabilir. Şu Cardidae familyasına Cardi de denilebilir. Bu kitapta oluyor. Çoğu kabuk şu familyadan. Üzerinde şeyleri familyalara yazıyor. Bu kabuk mesela bizim Altınoluk'ta çıkarttığımız kabuk. Ki burada da nereden çıkartılmış? Mediterranean bizim denizimizden çıkartılmış buradan da. Bodrum'dan çıkartılmış. Ama ben bunu Ege Denizi'nden çıkarttım. Şöyle gösterebilirim. Tabii bunu daha yeni bu. 2018'de çıkartmıştım sanırım. Şöyle koleksiyona tam anlamıyla başlamam, yani ithal kabuklarla tanışmam üniversiteye gittiğim sene oldu. İlk kabuğumu, ilk ithal kabuğumu dedem denizden bulmuştu. Dedemin denizde bulduğu kabuk da şöyle göstereyim. Tiger'dı. Bu normalde Filipinli menşeli bir kabuk. Zaten dedem bulmuştu ama birisi atmıştır büyük ihtimalle. Çünkü denizimizde yok ya da birisi düşürdü. Ondan sonra babaannem bana bir melo aldı. Babaannemin aldığı melo burada ama o biraz uzakta. O yüzden şöyle göstereyim. Bunun biraz daha büyüğü.
Normalde pahalı ama orada Altınoluk'taki esnaflar çok ucuza vermişti. Sepetten çıkmıştı. Fruit of the Sea diye sepetleri oluyor, güzel kabukların oldu. 5 TL <laughs> yanılmıyorsam almıştı babaannem bana. Ondan sonra tabii üniversiteye gittim. İzmir yazdım. İzmir yazmamın nedeni de orada okuyup deniz kabuğu bulmaktı. İzmir'den topladığım kabuklar çoğunlukla yerli mureksler olmakta. Yerli murex şu anda yakınımda yok ama ben size normal bir murex göstereyim dedim de o da yok yakınımda. Diğer videoda gösteririm normal murexleri. Şöyle kitaptan göstereyim olmazsa. Murex Muricidae familyasından şunlar. Tabii ki bizim denizimizdeki bunlar değil. Şuna benzer bizim denizimizdeki ama o da değil. Şu. Şu kabuklardan topluyorduk. İzmir'de de çoğunlukla bu kabuklardan var. Gözüküyor mu? Şöyle bir bakayım, kontrol edeyim. Bundan Hexaplex, şunlar. Hexaplex'miş adları. Ben de birkaç kere kontrol etmiştim ama şu an yeni görüyorum. Şundan var. Bu da Hexaplex. Şu. Bu şekilde. Ondan sonra tabii üniversite için İzmir'i yazdım, tercih ettim. Deniz kabuğu için gerçekten %30'u, tercihimin %30'u deniz kabuğu üzerineydi. Yani İstanbul'da kazanıyordum, başka yerlerde. Ama üniversite olarak İzmir'i seçtim. İyi ki de seçmişim. Bu güzelliklerle birlikte okuyorum. Evimde bayağı var. Tabii koleksiyonun çoğu İzmir'de olduğu için burada yine gösterebileceğim çok kabuk var. Ama o kadar çok gösteremeyeceğim. Ondan sonra şeylerden toplamaya başladım. Letgo'dan, dükkan uygulamasından, farklı uygulamalardan deniz kabuğu araştırmaya başladım. Türkiye'deki ithalatçılardan almaya başladım. Şöyle mesela bunu geçen de Letgo yardımıyla aldım. Gerçekten büyük bir kabuk. Stromidae familyasından Lentigo lentigos adı.
Tabii ki bunları yanlış söylüyor olabilirim. Çünkü dediğim gibi okunuşlarını bana kimse öğretmedi. Bu küçüktü ama bu gerçekten büyük ve bu kitap müze kitabıdır. Bu kitabın ismini de veririm. Bu kitap Hasan Güleşçi'nin deniz kabuğu koleksiyonları olduğu müzedeki kitap ve bu kabuk bu kitaptaki, yani müzedeki kabuktan daha büyük. 8.2 idi sanırım. Burada 8 var. Yani milimlerle oynuyor büyüklükler. Ve şöyle söyleyeyim, koleksiyonda İzmir'e gitmeden önce de bunu çok araştırıyordum. Koleksiyonda en istediğim kabuk, en çok istediğim kabuklardan biri Murex. Murex Endiva ve Nautilus'tu. Nautilus'lar böyle arkadaydı sanırım ama ben direkt şey göstereyim, Nautilus'u göstereyim. Bu kabuktu. Tabii ki bu tıraşlanmış, bu şekilde olmuyor. Ve bu kabuğa ulaştım. İzmir'de elimde çok var. Bunu tıraşlıyorlar. Üst yüzeyini kazıyorlar. Gördüğünüz gibi sedef. Ondan sonra buna dönüşüyor. Bu şekilde sedef oluyor. Şöyle mesela bu güzel bir örnek. Tabii ki bunların daha büyükleri de var. Bunlar Nautilus için küçük. Artık yasaklandı. Filipin'deki ve Endonezya'daki, Tayland'daki halk avlıyor çünkü bunları. Eskiden bizim denizimizde de varmış. Bizim denizlerimizde. Çünkü kalıntıları, fosilleri bulunuyor. Ondan sonra dediğim gibi İzmir'e gittikten sonra koleksiyonumu büyüttüm. Bayağı büyüttüm. Şu anda gerçek anlamda çok deniz kabuğum var. Yani sayı, yani saymaya kalktım. Ben 50 bin 60 bin arasında durdum ama 100 bin adet kabuğum olduğunu düşünüyorum. Şöyle bunlar. Ya 100 bin adet derken tabii ki koleksiyonerlerin bazıları çöp diye kabul ediyor. Ben de tabii şey yapıyorum. Kendimce şeyler yapıyorum. Mesela şunlar böyle dondurma şekline getirip. Yani bunları koleksiyonerler kabuklardan saymıyor tabii ki. Ben bunları kiloyla alıyorum. Ondan sonra içlerinden koleksiyonlukları, değişik olanları seçiyorum. Mesela bunlar onların koleksiyonlukları. Şöyle çizgili ve şey, normali şu. Normali bu. Beyaz oluyor. Asit de erimiş oluyor. Ama şunlar koleksiyonluk olarak geçiyor. Çünkü kırık da yok. Bunda kırık var.
Küçükken İstanbul'da tabii doğumluyum. İstanbul doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. Florya'da çok deniz kabuğu vardı. Gidip topluyorduk. Şu anda tabii ki kalmadı betonlaşma yüzünden. Tabii onların değerini ben <laughs> biliyordum tabii ama annem atmıştı. Tabii şu anda destek veriyor. Ailemin destek vermesi de çok önemli çünkü destek olmadan hiçbir şey yapılamıyor. Sonra koleksiyonlukları öğrenmeye başladım. Koleksiyonlukları da nasıl öğreniyorum? Çok kabuk görerek öğrenebilirsiniz. Ne kadar çok kabuk, o kadar çok koleksiyonluk kabuk olması demektir. Bunlar Conus, Conidae familyasından. Canidae diyor İngilizler, İngiliz çevirisi. Tabii ki yanlış telaffuz edebilirim. Şöyle farklı Conidae familyasından. Bunlar mesela renk farklılıkları. Bunlar aynı familya, aynı tür. Ama renkleri farklı, renk farklılıkları var. Şu mesela bu kabuk bulabileceğim bir kabuk değildi. Bu kadar güzelini. Indo-Pasifik'ten çıkıyor. Şöyle. Böyle yazıyorum. Conus pinaceus. Tabi bunları ondan sonra Excel'de güzelleştiriyorum. Evet. Bu kadar söyleyebileceklerim. Tabii ki daha farklı kabuklar var. Güzel kabuklar var. Şöyle gerçekten büyük kabuklar var. Bunlara sahip olmak gerçekten güzel bir sevinç benim için. Mesela bu kabuk Ordu'dan geldi. Bir ablamız çocuğuyla birlikte topluyor. Bunu da gönderdiler. Çok güzel. Kum midyesi olarak geçiyor bu da bu arada. Cardidae familyasına yine. Şu anlık bu kadar anlatacaklarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra farklı videolarda paylaşmayı düşünüyorum. Hikayelerini anlatmayı düşünüyorum. Çünkü hepsinin hikayesi var. Geçmişte para olarak kullanılanlar var. Farklı farklı şekillerde kendilerini öğrenenler var. Harpa majör bunlar mesela.
Renklerini yedikleri balıklardan alıyorlarmış bu arada. Bunu da yabancı bir kaynaktan okumuştum. Şöyle Phocidae familyasından kabuk var, onu da göstereyim. Peki, çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.